Kasabanın en yaşlı saat ustası olan Hakkı Usta, yıllardır çalıştığı küçük dükkanı ve en karmaşık saatleri bile tamir ederdi. Ancak bir gün dükkanına gelen yaşlı bir adam ona eski, paslanmış bir cep saati uzattı. "Bu saati tamir edebilir misin?" diye sordu adam. Hakkı Usta saati aldı ve inceledi. İç mekanizması hala sağlam görünüyordu ama camı çatlamış, ibreleri donmuştu. Saatin kapağını açtığında içinde minik bir not buldu. "Zamanı durduran sırrı çöz, her şey değişecek." Bu notu görünce şaşırdı ama tamir etmeye karar verdi. Gece boyunca çalıştı ve sonunda saati tekrar çalıştırdı. Ancak tam ibreler on iki sıfır sıfıra geldiğinde dükkanın içinde tuhaf bir rüzgar esti ve her şey bir anda durdu. Hakkı Usta etrafına baktığında dükkanındaki saatlerin hepsinin durmuş olduğunu fark etti. Ancak en garibi aynada kendi yansımasını görememesiydi. Panikle dışarı çıktı ama kasaba bomboştu. Ne insanlar ne de hayvanlar vardı. Sanki tüm dünya durmuştu. Tam umutsuzluğa kapılmak üzereyken cebindeki saat tekrar tik tak etmeye başladı. Onunla birlikte kasabada canlandı, insanlar tekrar hareket etmeye başladı. Ama yaşlı adam ortadan kaybolmuştu. O günden sonra Hakkı Usta o saati dükkanında sakladı ama asla bir daha kurmaya cesaret edemedi. Çünkü onun sırlarını çözememişti. Belki de hala çözülecek bir gizemi vardı. Peki ya sen? O saati kurmaya cesaret edebilir miydin? Devamı için abone olmayı unutmayın.